Bir gemi şahlanmış.
Yağız, hırçın bir at gibi.
Aşa aşa geliyor.
Bütün Karadeniz'i.
Yakacak tüm yurtta.
Özgürlük meşalesi.
Ve artık o gemi
Vatanın geleceği. Demirledi Bandırma vapuru. Samsun limanına. Mustafa Kemal ateşledi.
İstiklal mücadelesi.
Düşmanlar bilmiyordu ki.
Bu topraklarda ne yiğitler gizli.
Kurdukları planlar
bizlere sökmezdi.
Milli egemenlik adı. İlk kez duyuldu Amasya'da. Milli sınırlar içinde.
Vatan bir bütündür dendi Erzurum'da.
Manda himaye etti.
Dile geldi Sivas'ta.
İşgallere karşı direniş.
Uyandı tüm uluslar.
Toplanmalıydı halkın iradesi.
Anadolu'nun bağrında. Erişebilmek için bağımsızlığa. Buluştu temsilciler Ankara'da. Halkımız topyekün mücadeleye girişti.
Kuruldu geleceğimiz için.
Büyük Millet Meclisi. Kolay olmayacaktı.
Türk'ün imtihanı.
Hep birlikte kovacaktı. Yurdundan düşmanı. Yedi düvele karşı. Korudu mirasını. Can verdi ama özgürlüğünü bırakmadı. Korkmadı. Akif'in nidasındaki gibi.
Düşürmedi yere.
Ay yıldızlı al bayrağı.
Hakka iman etmiş. Bu halkın destanı. Esaret altındaki tüm insanlığa ulaştı.
Milli egemenliği esas kılacak.
Halkın sesini duyuracak.
En uygun yönetim şekli.
Cumhuriyetti.
Mustafa Kemal karar verdi.
Bir yirmi sekiz Ekim gecesi.
Efendiler diye seslendi.
Yarın ilan edeceğiz Cumhuriyeti.
Takvimler gösterirken
bin dokuz yüz yirmi üç yılının yirmi dokuz Ekim'ini.
Kayıtsız, şartsız. Egemenlik milletindi.
Anadolu'nun orta yerinde kuruldu.
on altıncı Türk Devleti.
Tarih ne zaman yazmış?
Türk'ün istiklalinden vazgeçtiğini.
Cumhuriyet getirdi özgürlüğü.
Hür milletin türküsü.
Demokrasiyle taçlandı özü.
Bağımsızlık tek sözü. Doğdu bir millet yeniden.
Dünya titredi yerinden.
Parlayacak ay yıldız. Her zaman gökyüzünde.
Tükenmez bir Mustafa Kemal var içimde.
Tükenmez bir vatan, millet aşkı ile. Coşup coşup taşıyor. Kutlu yirmi dokuz Ekim gününde.
Dileğim odur ki sönmesin bu meşale.
Yarına apaydınlık günler getirsin.
Bütün diyarlara barış huzur. Cumhuriyet bizim, bu vatan bizim.
Bayrak bayrak ellerde.
Marşımız duyulur dillerde. Her yirmi dokuz Ekim'de.
Işık tutar geleceğimize. Her yirmi dokuz Ekim'de
Düşmana korku saldı.
on beş Temmuz gecesi.
Biz bu destanı bir daha yazdık.
Bu güzel cumhuriyet yüz yaşına ulaştı.
Bir asrın emanetiyle
Türkiye yüzyılı başladı.
Bayram olur yirmi dokuz Ekim.
Her daim hepimize.
Sahip çıkalım nesillerce.
Kutlayalım coşkuyla senelerce.
Benim naciz vücudum elbet bir gün toprak olacak.
Ama Türkiye Cumhuriyeti.
İlelebet bayrak kalacak.